Merhaba arkadaşlar, bugün Clash Royale'in en iyi modlarından biri olan Mega Çevirişi mücadeleyi birlikte bitirmeye çalışacağız. Benim de en sevdiğim mod aslında bu. Çünkü çok taktiksel geçiyor. Hem de böyle güzel D S kurguladıysam, rakibi antiysem diyorum kendi sayemde. Ama rakip bana anti ise şans deyip geçiyoruz falan. Neyse, şaka maka bu daha önce şeye gelmişti, Lader'a gelmişti, Efsaneler yoluna. O zaman Muhammed Light birinci bitirmişti, ben on üçüncü bitirmiştim. Bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışacağım. Bir iki tane yorum geldi nasıl seçelim diye. Hem de önemli bir mücadele. Daha önce yan hesapta on iki yapmadım. Ender kitabı veriyor. O yüzden siz de bitirmeye çalışırsanız güzel ödülü alırsınız. Şimdi ilk seçim hakkını rakibe verdi. Eskiden iki kere veriyordu yani başlangıçta. Şimdi bir tane ona veriyor, iki tane bana. Onu da daha adaletli kılmışlar. Güzel olmuş. Hatta bu C R L falan gelse iyi olur. Ayda bir kere falan. Çünkü en azından böyle analizi de kendin yapmış oluyorsun. Şimdi çarpmayı falan almadım. Çünkü daha dengeli Tomruk. Bir de Kraliçeyi seçtim burada. Çünkü rakip yıldırım alamaz. Çünkü tüm kartlar yok. İşte keşiş olsa mesela şampiyonlardan, ona da dikkat ettim. Rakip anti olmuş olurdu. Enayilik yapmış olurdum. Gerçi yine roket fena değil de kraliçe tamamen anti değil yıldırım kadar. O yüzden sıkıntı değil. Her zaman kraliçeye roket atmak da çok mantıklı bir seçim değil. O yüzden şu anlık kraliçe seçimimiz bence mantıklı oldu. Şimdi ikinci seçimini bekliyoruz. Evet. Sonrasında herkes iki iki seçiyor çünkü. Sonuncu şeye kadar. Baktığımız zaman belki domuzcuklardan giderim. Alan vuracak hasarı alalım yine hayalet. Kraliyet devi olsa var ya, sanki kraliyet devi D S'si oluşturdum. Neyse şimdi baktığımda iskeleti seçelim. Çünkü hızlı dönsün. Hem de atak kartımı belli etmek istemiyorum. Hemen antisini alır. Adam da fena seçmedi. Şövalye iyi kart. Hem hayalete karşı tank hem kraliçeye karşı. Adam da fena bir oyuncu olmayabilir. Gerçi Tomruk var. Enayilik yaptı o da. <laughs> Havan D S'si güzel oluşturduk. Bir de atıcıyı aldık. Alan vuracak tüm kartları topladık. Bize engel olacak hiçbir kart yok. Yavru ejder alan vurur da o kadar sıkıntı değil. Madenciden ilerliyor. Defansım güçlü. D M ile geçemez. Yine o da mantıklı. Şimdi ben bir tane daha küçük büyü almak istiyorum. Büyük büyüye çok da ihtiyaç yok. Alev topu alırdım. Adam da şok bildiği falan olsa. Kar topu mantıklı. Havanı da koruruz. Şimdi son kart olarak ben seçeceğim ya. Rakip bilmiyor şimdi onu. Koç binisini aldı bir de. Onu da biz alabilirdik de alan vuracak kartları toplamışken e, domuzcuk olabilir ya da köstebek. Ama şöyle bir bakınca da domuzcuk daha garanti. Adam atıcıyı falan da bize bıraktığı için adamın savunmasını rahat geçeceğiz ama o bizimkini geçemeyecek. Bence rakibi anti olduk. Kendi de bize anti olabilirdi yani. Bence kötü seçti sonuçta. <laughs> Onun suçu. İskeletlerle başladım. Bir de şimdi biz bunun D S'sini biliyoruz ya. Hayalete karşı ne atacak? Goblin atarsa Tomruk hazırda. Şövalye atarsa güzel. Tek tank kartı bu zaten. Kraliçe ne yapacak? Bir tık önden bırakalım. Roketi olduğu için kesin kuleyle birlikte ona da vururdu. Şimdi bunu atmazsa kraliçeyi durdurması zor. O da mantıklı, serseriler. beş iksir ama çok pahalıya kaçtı. Kraliçe zaten halleder şimdi özelliğiyle.
İlk önce havan, özellik. Hepsini kesecek o. Oo. Bina kartını çıkardık diye koç binisi geldi de anti sonuçta atıcı da var. Hiç vurmasın diye iskeletler. Yoksa bir tane tıklatıyor. Havan zaten soldan bir tane daha vurur. Sağdan baskı yapsak. Şövalyesi de muhtemelen döndü de bakalım ne yapacak. Şövalye erken atması iyi oldu. Yoksa kulesi atıcıyı görecekti, hayalet çalışırdı. Adam yine fena hamle yapmadı ama soldan baskı yapabiliriz. Atıcıya bir şey çıkarsın. Tamam. Zaten soldan gidecektim. Goblinler gelebilir. Tomruk hazırda. İyi güzel. Kartopu atsak. Adam da son iksirleriyle attığı için ben de ona güvendim. Ya daha fazla iksir yoktur diye tahmin ediyorum. Belki şimdi bizim de olduğu için onun da beş iksiri falan var. Koç binisi gelebilir. O yüzden havan şöyle. En azından hem böyle yavru ejderi savunuyoruz hem tersten gelirse tamam. Havanla da vakit kazanacağız. Gerçi atıcı yetişir de çok fazla iksir harcamak istemiyorum. Tomruk olur. Çünkü soldan çok vurduk. Biraz daha sar yiyelim yani. Her şeyi savunacağız diye bir şey yok. Yoksa bir sonraki ataklarda bizi daha sağlam yakalar. O yüzden yani böyle iksir dengesini de tutabilirsiniz. Goblinler vurmasın. Hayalet elini kaldırdın vurmadın oğlum. Neye kaldırdın elini? Adamın da neredeyse her kartına anti olmuşuz. Madenci geç gelmesi güzel hamleydi. Yoksa serseri kızlar ölmeyecekti. Bir de serseri kız deyince de bir garip kaçtı ama herhalde öyle denir. Çok fazla kullanan da yok ya, karşıma gelmiyor. Eskiden havan da çok iyi metaydı. Bir de tomruk. Madenci hiç vurmasın. Zaten garanti sol tarafı indirdik. Adam on dakika oynasa bizim kuleyi yine indiremez. Hem bir de kartopu var Koç Binis'e karşı. O da zor vuruyor. Madenci de vurmasın. İlk galibiyeti kolay aldık. Bir de sekizinci galibiyetten başladık ya. Daha eli kolu tutan adamlar geliyor. Evet, bu sefer de ilk seçme sırası bizdeymiş. Güzel. Baktığımız zaman yine yıldırım yok, keşiş yok. O yüzden kraliçeyi alalım. Ama bu sefer boşluk var. Umarım boşluğu almaz. Adam vallahi acımadı. Tomruğu da aldı. Fıçı da var aslında ama varil falan alırız ya eğer şey yaparsa. Belki fıçı destesi yapabilir. Böyle beyit. Varille de zaten fıçıyı durdurabiliyorsun. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi şöyle baktığım zaman alalım küçük büyüyü.
Bir de işte boşluk aklıma gelmedi. O kadar kullanmaya kullanmaya acaba tek atıyor mu kraliçeye? Bence atmaz. Cellata falan atmıyordu yani serbest bıraktığında da yine benimkini aldım. Hayaleti severiz. Böyle ufak baskılarla rakibi yakalayabiliriz. Belki bir mega şövalye D S çıkartırım. O fişekçi var ya, benim canımı çok yakar. O fişekçiye karşı verebileceğimiz en iyi cevap yok. Sadece boşluk varmış, o da rakipte. O yüzden fazladan büyüler almak zorundayız. Büyük risk, yani üç tane büyü, gerçi varili çok saymazsan fena değil. Çarpma. Şimdi de kar topu alacağız. Çünkü fişekçiye karşı dört iksir atmak çok mantıksız değil. Ve sanki böyle üç tane büyüyle oynuyoruz da çok absürt büyüler değil ya. Yıldırım, zehir, alev topu yapmıyor sonuçta. Böyle meta desteleri bile var. İşte varil olsun, çarpma, kar topu. Yani çarpma, kar topu aynı stil kartlar da yine bence çalışır. Çünkü Mega Şövalye Koç binincisi destesine benzedi şu an. Tamam, adam fıçıdan devam ediyor. Yani mantıklı bait'ten devam etmesi de iyi ki varil almışım. Oo, adam hızlı döngüye de geçti. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. Ben Mega Şövalye'yi seçersem güç madenci eritir ama elektro büyücü de var. Felaket alsa ne yaparız? E çarpma falan var, varil var. Geçeriz bir şekilde ya. Çok önemli değil. Bence destemiz şu anlık iyi oturdu. Her şeye karşı cevabımız var. Adam ne deste oluşturursa oluştursun bir şeye benzedi. Yani cellat almasa da olurmuş. Biz de atak kartı alabileceğimiz koçbaşı da olabilirdi. Ama koç binicisi Mega Şövalye çok iyi ikili. Son kartını merak ediyorum. Bina kartı alması lazım akıllıysa. Yani Tesla aldı. Yine fena değil. Ben olsam felaket alabilirdim de varille oyalarım çarpmayla falan. Ondan korktu herhalde. Bir de kraliçe var. Kraliçeyle bile baskı kurabiliriz. Evet. Varille başlayalım biz de. Böyle ilk seçimler biraz beni korkuttu. Ulan üç tane büyüyle başlamak, deste oluşturmak sıkıntı olabilir ama sonucu beni mutlu etti. Şimdi arkadan bir kraliçe. Boşluğa karşı çaresizim. En azından bir x'teyken. Çünkü kraliçeyi boşluğa karşı korumak istersem çok da fazla iksir harcamış olurum. Öldürecek mi onu merak ediyorum. Cellat'ı öldürmüyordu. Tamam, bir canı var. Şimdi önden bir baskı. Tamam, Tomruğu da çıkardı. Ufak bir deneme yaptık. Şimdi arkadan gerçi kartopu atsak çok da beklemek istemedim. Kartopu da iyi kart. Bayağı uzaklaştırdı. Çarpma atsak daha fazla vururlardı. Arkadan Mega Şövalye. Bu adamda da öyle çok fazla tank yok. Bir güçlü madenci var. O da döngüye girmiyor. Mega Şövalye çıkarırsa hayaleti ne yapacak? Onu tersten atalım.
Bakalım şimdi burada nasıl kullanacak güç madenciyi. <laughs> Tamam, biz de ortadan elektro büyücü atarız. Doğru attı bu arada. Elektro büyücü vuracak. Vallahi adam doğru oynasa da iyi iksir kârına geçeceğiz. Sağdan kraliçe, tank kartı kalmadığı için. Oo, Tomruğu da çıkardı. Kraliçeyle yakaladık. Güç madenci daha döngüye yeni girdi. O yüzden bir şey yapamaz. Özellik. Adam çok çaresiz kaldı ya. Güzel. Bayağı önde başladık. Adamları D S'sini bildiğim için daha da kolay yakalayabiliyorum. Kötü oyuncular değil. Mesela rakibin yerinde olsam güç madenciyi nasıl atardım? Ortaya atardım. Tam da yerini bildik. Güzel. Sola doğru attı. Atak sırası bizde. Elektro büyücüyü de bırakalım. Elektro büyücü vurana kadar çarpma. Saniyede böyle yedi yüz sekiz yüz vurduğu için güç madenci sıkıntıydı. Cellat da gidiyor. Oo, maçı bitirdik. Kolay gözüküyor ama adamlar antiyiz. Güzel D S seçtik. Hem adamlar böyle hata yapmasa da açığını iyi bulduk. Sonuçta adam meta D S'siyle oynamıyor. Umarım anlatmaya çalıştıklarım da böyle kafanıza yatmıştır. Üç tacı da atıyoruz hemen. Yani rakip tam tersi eşleşmeyi oynasa bize karşı ben de zorlanırdım da. Kolay yakaladık. Cellat'ı falan çıkartmayacaktı. Evet, burada da ilk seçimi bize verdi de düşünüyorum şimdi. Büyük büyünün alternatifini vermemiş bize. En iyi zehir bence, garantici oynayalım. Onun yerine roket alabiliriz bir. Ama o da çok dengesiz kaçar. Şöyle baktığımız zaman da en iyi küçük büyü tomruk deriz. Ama onun alternatifi çok. Yani varil de olur, oklar da olur da zehir garantici oldu bizim için. Şimdi bir yandan şampiyonlara bakıyorum. Ne kraliçe vermiş ne keşiş vermiş. Adam neyi seçerse seçsin çok da sıkıntı değil. Cycle deste mi yapmaya çalışıyor? Ateş ruhunu almış. Bakalım şimdi ne alacak? Bir de haydut aldı. Köprü spam yapmaya mı çalışıyor acaba? Tomruğu bize bıraktı. En iyi büyüleri aldık bence. Daha fazla büyü almaya gerek yok. Şampiyonlara geldiğimizde de ben güç madenciyi çok severim. İskelet Kral olmayabilir de Küçük Prens arasında bir gittim. Bize şey lazım olacak ama. Havaya vuracak bir kart. Çünkü tazı çekebilir falan böyle. Beklenmedik anlarda da mesela adam hiç havaya vuracak kart almadıysa siz de atak kartı olarak tazıyı bir anda seçebilirsiniz. Çünkü adam da yani onu beklemeyecek. Yani şimdi elektro büyücü aldı, öyle bir şey yapamam. Güç madenci için aldı. Adam da iyi seçiyor. Mantıklı olanı yaptı. Hangi desteği oluşturabilirim diye biraz düşünüyorum. Şu an atak kartına karar veremedim. Binici alsak olmaz. Köstebek düşünüyordum aslında ya. Onu da aldı elimden. Ulan adam benden daha iyi seçti gibi duruyor da. Dur bakalım. En azından köstebeğe karşı hayaleti aldık. Defansı çok güçlendirdik. Bir de bizim hayaleti geçebilmek için roketi alması lazım. Roket alırsa mantıklı iş yapmış olur. Öyle de ağır olur ama Şu an desteği hızlandırdı biraz. Bir de bu adam bina kartı alacak. Köstebek tek başına yetmez çünkü. Adam atak kartı olarak kullanıyor. Adamın D S'sini bana verseler hayır demem. Ama şimdi adam en azından zehir alamayacak. Belki roket alırsa onun işine gelir. Cadı normalde çok güçlü değil, evrimli cadı değilse. Ama zehir bizde olduğu için cadıyı çalıştırabilirim gibime geldi. Çeri çöpe aldık biraz. Mızraklı Goblin'e karşı Tomruğum var. Köstebeğe karşı hayaletim var. O da tank kartı aldı bir tane. Bizde atak kartı lazım. O da binici olmasın ya. Çünkü atak kartını göstereceğiz ya. Savunmasını geçemeyebiliriz. Bina kartı alacağı için. O yüzden koç binicisiyle daha rahat geçerim savunmasını. Daha çok güvendim şimdi bu destede koç binicisine. Son kart olarak yüzde yüz bina kartı bekliyorum. Umarım almaz da işimize gelir. Tamam, sonuncuyu da seçti sonunda. Tesla alıyorlar genelde. Mantıklı olanı yaptı. Adamın D S'si de fena değil de bence baskıyla kazanabiliriz. Çünkü savunmasına karşı cevabımız var. Hemen bir tomruk. Adamı kıstırmaya başlayalım. Hayalet atmayacağım. Aynı yönden. Cadı iyi savunuyor çünkü. Bir anda gireceğiz. dört iksiri heba oldu şimdi. Biz cadıyı bir iksir atmış gibi olduk. Arkadan çıkıyor. Hemen bir koç binicisi. Arkadan çıkmayacaktı. Yarasalar Tesla'sı için. Hayalet kulede. Adamı bir anda kilitledik. Tomruk. Cadı ölmesin. Cadı kuleye de vurdu. Güzel. Adam da son iksirleriyle savundu. Korumalar atalım. Dönüşünde hasar yemeyelim. Adamın da öyle bir hatası yoktu. Sadece iskelet kralı geriden bastı, bir de köstebeğini rahat tuttuk diye. Özelliği de boşa gitti. Korumalar iyi savunuyor. <laughs> Bu kadar iyi savunacaklarını düşünmemiştim. Güzel. Adamın yerinde olsam kesin bir roket alırdım gibime geldi. Cadıya karşı da cevabı yok. Hayal, normalde alan vurursun. Goblin gitti bir tane vurdu orada. İlk önce yarasalar. Bir de cadıyı bırakalım. Ateş ruhu gelir mi diye iskeletler de çoğalsın istedim de yok. Gelmedi. Şu sol tarafı hemen indirmeye çalışalım. Korumaları atalım. Adam da son iksirleriyle savunmak zorunda kaldı. Çok fazla indirdik diye. Tomruk. Tomruk fena oturdu adama. Arkadan cadı. Antisinin emojisi atıyor bir de. Yapacak bir şey yok. Hatta hoşuma bile gider.
Zehirle vursak. Adam da fena savunmuyor. Anca böyle zehirle alırız. Cadı vur. Güzel. Korumalar. Şöyle tomrukla da vurmaya devam edelim. Koç binicisi. Bir yandan hayalet. <laughs> Köse bir güzel yere attı bu sefer. Adam bizi döngü dışı bıraktı. Tesla'sını döngü dışı bırakamıyoruz. Adam bizi bırakıyor ama. üç kart döngüsündeyiz biz de. Savunmaya zehir gerekiyor ya. Kulesini atmak isterdim. Ama maçı bir anda bitireceğiz diye kaybetmeyelim. Yine geldi köstebek. Korumalar. Bu savunma yeterli olur. Bir yandan atak yapsak adam çok harcadı. Tesla'yı da yine yarasalarla yıkabiliriz. Elektro büyücü gelecek. Zehiri erkenden salladım. Güzel. İyi ki maçın başında yakalamışız. Yoksa bu maç baya yakın gidecekmiş. Adam da savunmayı düzgün yapmaya başladı. Bir yandan koç binicisi yarasalar. Hayalet bir tane karta vurmaya devam ediyor. İki zehir bir tomruğu alıyoruz mu acaba orayı? Bir tane daha döndürelim de biz. Soldan cadı. Bir anda alalım orayı. Adam da maçı bir bırakmadı. Tomruk zehiri alıyoruz herhalde. Sağ taraf hayalet. Zehiri atalım tomrukla. İyi oyunu diyor adam da. Tomruk artık çok az vuruyor ya. O yüzden güvenemedim. Al- alamıyoruz herhalde. Döndürelim desteği bir yandan. Korumalar. Zehir. Alamıyormuşuz. Ona da dikkat etmek lazım. E-spor maçlarında on bir seviyeye düştüğü için dikkatli oynamak lazım. Bir de bu mücadelede on iki galibiyete geliyorsun. Verdiği sandık da harbiden cimrilik bu. Yani hiçbir şey çıkmıyor içinden. Sadece bir seferlik o ender kitabı almanız bence yeterli. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.